Çalım dağıttı.
Ah İrfan.
İrfan topu pasını bıraktı.
Dokundu.
Ferdi'ye gelmedi top.
Ferdi bas.
Araya girdi Galatasaraylı oyuncular.
Ferdi bas. Oradan çıkarma Tisserand.
Şimdi Cicaldau'nun pası.
Çıkarma oradan.
Top Kerem'de. Kerem ani atak şansı Galatasaray için. Kerem'den pas sağına. Şimdi Morutan şut şansı aradı. Morutan'ın pası karşı karşıya pozisyonda top ağlarımıza gidiyor. Kerem. 16. dakika.
Abi savunmada
Maalesef 1-0 geriye düşüyoruz Galatasaray karşısında.
yine çok büyük boşluk bıraktık. Yani bir önceki pozisyonda sağ çaprazdan Feghouli'ye vurduğunda Berke çıkarmıştı ama bu kez tam cepheden geldiler ve yerleşemedik savunmada. Çoğalmamız lazım. İyi top savunma arkasına. Hareketlendi Berisha. Karşı karşıya Berisha. At bunu Berisha.
Mesut, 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 Mesut!
Mesut! Mesut! Gol be!
Mesut!
Gol be! Gol be!
Mesut, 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 Mesut!
Gol be!
Mesut Özil!
Mükemmel bir pas İrfan.
Topu önüne çok iyi aldı. Sonrasında harika vurdu Mesut. 1-1.
Mükemmel bir gol. Mükemmel pas İrfan'dan. İnanılmaz savunma arkasına Mesut'un koşusu. Ardından bitirici vuruşu geldi. Yarım saatlik dilim dolarken beraberlik golünü bulduk.
Mükemmelsin Mesut.
Harika bir pas. İrfan'ın şurada.
İrfan'ın pası çok iyi.
Pası iyi yere.
Haydi Crespo!
Crespo girdi.
Haydi Crespo!
Girdi Crespo. Girdi Crespo. Gol be!
Crespo!
Gol!
Crespo!
Gol!
Crespo!
Gol!
Crespo!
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 Gol be!
Crespo!
Crespo!
10 kişi!
Gol be!
10 kişi 2-1! Crespo!
Crespo! Crespo!
Crespo!
Gole bak! Direğe çarptı, gol oldu.
Crespo!
90+5.
Mükemmelsin Crespo!
Crespo önündeki boşluğu kullandı. Uzak direğe öyle bir şut attı ki. Crespo'nun golü.
Bravo Crespo!
Nef Arena'da sessizlik var. Nef Arena'da sessizlik var. Muhteşem bir gol attı Crespo.
Bravo Crespo!
Fenerbahçe uzatma anlarında deplasmanda 2-1 önde. Golün adı Crespo. İnanılmaz bir heyecan. İnanılmaz bir heyecan.
Bravo Crespo!
İnanılmaz gerçekten 10 kişiyle. 10 kişiyle.
Offside yok.
Offside hiçbir şey yok. Pas Rossi'den.
Gitti çizgide Rossi aldı. İki rakibinin arasından pasını bıraktı. Crespo sağ çaprazdan ceza sahasına girdi.
İnanılmaz bir şut.
Sert şut, direğe çarptı top.
Muhteşem bir şut. Bir kez daha seviniyoruz.
Şu direğe çarpan top neyi hatırlatıyor? David'in golünü. Burada.
Aa, Muslera'nın temasına rağmen uzak direkten.
David'in golü. David'in golü.